Altaylardan Tuna'ya, Kızıl Çin'le arası var. Düştüm kara sevdaya, loy loy gönül güzel yarası var. Düştüm kara sevdaya.
Selam dostlar. Bugün çok güzel bir uçakla karşınızdayım. Bugünkü oynayacağımız uçak F beş E. Amerikan ağacındaki arkadaşlar, herkesin bir kere acaba bunu açıp oynasam mı dediği uçağı oynayacağız şu anda arkadaşlar. Uzun zamandır kanalda videosu yoktu. Bugüne nasipmiş. Hemen uçağın bir uçuşa geçmeden önce ikinci silahlarına bakalım. Arkadaşlar bu arada bu şey de değişecek, aşağı alınacak, daha kötü olacak ya. Şu an şu şekilde güzeldi. Bayağı büyük şekilde görebiliyorduk. Arkadaşlar uçağımızın öncelikle A I M dokuz E füzeleri taşıdığını görebiliyoruz. Bunlar stok füzeleri ama biraz oynayarak A I M dokuz J füzelerini de açabiliyoruz. Bu füzeler bu füzelerden neredeyse iki kat daha iyi. Bakın kırk saniye takip süresi var. yirmi G çekebiliyor. Azami hızları da neredeyse aynı. Ama füzemizin kötü özelliği arkadan kilitleniyor. Bu rütbede yani daha güzel füzeler bulunuyor ama bu da hiç fena sayılmaz arkadaşlar. Ekstra diğer özelliklere geldiğimiz zaman şöyle üç adet yakıt tankı taşıyabiliyor. Gördüğünüz üzere oyuna yeni yakıt tankları eklendiği için bunları da taşıyabiliyor. Tabii bu eski güncellemeleriyle, yani ben yeni dediğime bakmayın arkadaşlar. dört beş aydır böyle. yedi yüz elli librelik bombalar, bin librelik bombalar. Gördüğünüz gibi beş yüz librelik bombalar taşıyabiliyor. Veyahut arkadaşlar bunu da ben bazen kullanıyorum. otuz milimlik G A U topu üç yüz elli üç tane cephanesi bulunuyor. Bu yer hedefleri avlamanız için ideal arkadaşlar. Eğer indiniz kalktınız, oyunda bir sürü yer hedefi kaldı. Bunu kullanabilirsiniz. Blue bir bombalarından var. Bunlarla da base'i dört tanesiyle bir base'i çok rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. iki bin librelik bombalar var. P F R füzeleri var ve arkadaşlar T V güdümlü. Gördüğünüz gibi havadan karaya füzeler var. Bu füzeler de güdümlü, attığınız zaman kendi kendine gidiyor. Biz hangisini kullanacağız? Biz bugün A I M dokuz J'li olan versiyonu kullanacağız. Belki base'de bombalarız ama hiç zannetmiyorum. Şuradan yüzde otuz boost'umuzu basalım ve oyuna geçelim dostlar. Dostlar ilk oyunumuza girdik. Şöyle Türk Yıldızları şeklinde sizi karşılayayım dedim. Çok tatlı duruyor ya gerçekten, on numara beş yıldız. Şimdi dostlar uçağın özelliklerinden bahsedelim. Başka şeylerden de bahsederiz. İlk başta uçağımız on bir nokta sıfır B R'da. Son B R güncellemesiyle F beş C ile aynı B R'a sabitlendi. Bakın arkadaşlar normalde F beş C'den biraz daha üst bir B R'daydı ama şu an aynı B R'dayız. Tabii ki F beş C'den çok daha iyi bir uçak. En azından motoru çok güçlü arkadaşlar F beş C'ye göre. Şimdi şöyle bir düşmanları görebilecek miyiz? Düşmanları göremedik. Uçağın şöyle kokpitini de göstereyim. Bir F beş C ile genel olarak kıyaslayacağım bu videoda. F beş C'ye göre şurada gördüğünüz gibi bir radar simgesi bulunuyor. Onun dışında gelişmiş R V R sistemi bulunuyor arkadaşlar. R V R sistemi F beş C'ye göre çok daha gelişmiş. I F F artı izleme, fırlatma ve tehdit türü algılama özelliğine sahip modern bir R V R sistemi taşıyor uçağın.
sistemleri. Onun dışında dostlar, uçağın diğer bir artı özelliğine geçecek olursak, önceki modellerine göre gelişmiş bir motora ve art yakıcıdan daha çok tasarruf eden bir sisteme sahip. Yani bu da demek oluyor ki arkadaşlar, uçağımız art yakıcıyla daha güzel bir şekilde hızlanabilecek demek oluyor. Yani bariz bir şekilde görebilirsiniz. F beş C ile falan oynadığınız zaman dostlar garanti bir şekilde bu uçaktan daha yavaş kalıyor. Bu uçak onun için çok hızlı bir uçak. doksan Mach'ın üzerinde inanılmaz derecede enerji tutabiliyor. Yani arkadaşlar şu an bin iki yüzlü hızlarda, hatta oyunun bize önerdiği hızlar aslında dokuz yüz ve bin yüz hızları. Ama önemli değil. Bu hızlarda da arkadaşlar çok güzel bir şekilde enerjimizi tutabiliyoruz. Bu enerji tutma olayı bizim için neye yarıyor? Ne kadar güzel enerji tutarsanız arkadaşlar o kadar güzel dogfight atabiliyorsunuz. Şurada bir tornado gördüm. Bu tornadoya doğru dönelim. Onun dışında A I M dokuz C füzelerine e, ithafen birkaç şey söylemişler. Çok güzel gidiyor, çok güzel şeyler oluyor falan filan diye. Ama ben A I M dokuz C füzelerini öyle inanılmaz derecede bulmuyorum arkadaşlar. Şimdi bakın, şu arkadaş çok güzel gidiyor. Bir, bir sürü de chaff flare bıraktı. Hızını da kesecek o. Evet, şöyle bir füze sallayalım. Öldü. Güzel. Bizim adam füze salladığımızı bile görmedi. Sıkıntı yok arkadaşlar. Böyle <laughs> güzel killer alabiliyorsunuz. Yani sinsice adamların arkasına girebiliyorsunuz. Bakın o kadar döndük. Gördüğünüz üzere. Şuradaki e, Su yirmi yedi, Su otuz dokuz uçağına da gideceğim. Vuramadık. Hiçbir hız kaybetmedik gördüğünüz üzere. Güzel bir dogfight atacağız bu arada. Kontrolü kaybetme ya. Bu uçağın da en kötü özelliği kontrolü sürekli kaybediyor olması arkadaşlar. Şöyle dönelim. Heh. Tamam. Ya aslında şöyle bir füze sallayalım buna. Adam da büyük ihtimal bayıldı. Aynen, bunu da vurduk. Gördüğünüz gibi iki füze iki kill arkadaşlar. F beşin füzelerinden çok daha iyi füzeleri var. Ya aslında stok versiyonu F beş füzelerinin aynısı arkadaşlar. Ama stok versiyonundan çıktıktan sonra F beşin füzelerinden çok daha iyi füzelere sahip oluyoruz. Ayrıca şu arka tarafa mı dönsek? Yok ya, onlara dönmeyelim. Orada güzel avcı uçakları var. Biz şu ön tarafa doğru gidelim arkadaşlar. Totalde yedi dakikalık yakıtımız kaldı. iki killimizi aldık. Türk Yıldızları skin'i de bu arada kullanabiliyorsunuz. on numara beş yıldız bir özellik. Artı özellik olarak bir de T V güdümlü bombaları taşıyor. F beş C'de bunlar yok arkadaşlar. T V güdümlü bombalar. Ya şu arkadaki uçaklar geliyor. Ha şurada bir e, dogfight dönüyor arkadaşlar. Şu dogfight'a biz gidelim. Bir salça olalım. Gördüğünüz üzere. Bu uçakla salça olacaksınız ya. Burada MiG yirmi üç mü var? Dogfight mı atıyor? Hemen salça ol.
Bakın vurduk. Bir de arkadaşlar şu bilgisayar var ya. Bilgisayardaki şeyle düşmanları çok rahat bir şekilde avlayabiliyorsunuz. Derken evet bakın vurduk birini. Şimdi e, W W yapıp bayılmamaya çalışıyorum ama bir adet daha bana füze geliyor. Tamam. İki tane MiG yirmi bir var. Benim peşimde de MiG yirmi birler var. Aha. Vurulacağız. Dön oğlum, dön oğlum. Çakılmayalım ya. T dört iki. Arkadaşlar bunlar beni e, yenebilir ya. Kontrolü çok kaybediyorum. Evet vurulduk. Gördüğünüz gibi tek motordan hasar aldık. Tek ben mi kaldım? Yani tek ben kalmamışım ama öyle de sayılabilir. Tek motorumuz var. Bir adet A U'm var. Atlayalım arkadaşlar. iki bin altı yüz puan yapmışız. Yeterli. Yeni oyuna hızlıca geçelim. Bu adamlara yapabileceğim bir şey yok. Teke, teke düşürdüler. Tezgah kurdular, tezgah. Dostlar yeni oyunumuza giriş yaptık. Bakın başlangıçta kalkış yaptık. Şurada gördüğünüz F dört C uçaklarıyla neredeyse aynı hızda kalkabiliyoruz. Diğer uçakların da ne kadar gerimizde kaldığını gösterebilirim arkadaşlar. Görece daha yeni Elo'ya göre düşük bir yer uçaklar denk geldi. A beş C falan var. Karşı tarafta da büyük ihtimal Su yirmi beş K'lar olacaktır. Her neyse. Daha yeni size söyleyemediğim arkadaşlar savaştığım için birkaç özellik var. Şöyle uçağa kilitlendiğiniz zaman temel olarak F beş C'de olmayan bir özellik. Uçağın neresine ateş edeceğinizi size gösteriyor. Onu dikkatlice bakarsanız aimbot gibi arkadaşlar. Şuraya ateş ederseniz uçağı vurursunuz diye gösteriyor. Bu da inanılmaz derecede işe yarayan bir özellik arkadaşlar total olarak. Gerçekten inanılmaz işe yarıyor. Onun dışında uçağın toplarına bir tık Vulkan topuna göre kötü demişler. Vulkan topu da F on altının topu oluyor. F yüz dört falan da Vulkan topunu kullanıyor. Ama bence uçağın topları inanılmaz derecede kötü değil dostlar. Radar, radarı var uçağımızın. Gördüğünüz gibi radarla kilitlenip öyle ateş ediyoruz. S R C modumuz var. A C M modumuz var. Gayet iş yapıyor bu arada. Radar modu inanılmaz kötü değil. Her radar füzesi yok ama yine de iş yapabilecek bir radarı var arkadaşlar. Radar sadece bu arada füzeye, e, füze atmak için değil, hem düşmanların yerini tespit etmek için hem de daha yeni gibi gördüğünüz bilgisayar sistemlerini kullanabilmek için kullanılan bir mod dostlar. Onun dışında uçağın yakıt tüketimi gayet ideal. Bir de söylemeyi unuttum. Şöyle M'ye basalım. Bakın Chaff ve flare alabiliyorsunuz. Yaklaşık kırk adet. Ben chaff almayı tercih etmiyorum. Bu arada uçağın Y üç bir yaparak top balistik bilgisayarını da açabilirsiniz. Bu ne işe yarıyor derseniz arkadaşlar bakın. Şöyle yer hedeflerini güzel bir şekilde avlayabiliyorsunuz.
Gördüğünüz gibi uçağı vurdum. Sol kanattan hasar aldı. F dört yanıyor. Y üç bir şu balistik bilgisayarı kapatın arkadaşlar. Eğer yerden savaşacaksanız. F dört F'i vurduk bu arada. Ee, bir adet J otuz yedi bana geliyor. Kanka ne işin var ya benimle savaşarak. Hiç durmayacağım arkadaşlar. T dört iki yapacağım. O adam beni bırakacaktır. Mecbur bırakacak. Bırakmam olasılığı yok. Buradaki su da bana bir füze attı ama ne yapacaksın o füzeyi ya? Arkadaşlar bu rütbedeki insanlar biraz oynamakta zorluk çekiyor. Ya mesela şu J otuz yedi denen uçak, ben onun yerinde olsam asla benim gibi bir uçağa dönmezdim. Neden arkadaşlar? Çünkü ben avcı uçağıyım. Git A beş C'leri avla. Ne işin var benimle? Bakın F yüz dörtler de bana geliyor ama ben şuradaki Su yirmi beşe gideceğim temel olarak. F yüz dört de bir zahmet bana dönemesin ya. Tamam. F yüz dördü dodge'ladık arkadaşlar. Ee, şu an bizim bu oyundaki elemanlar çok yanlış oynuyor. Hem bizim şeyimizi de bitiriyorlar. Onlara karşı olan... Bakın. Gördüğünüz gibi buna da isabet attık. Yani yine bir isabet. MiG yirmi bir var. Ben de MiG yirmi bire döneceğim arkadaşlar bu arada. Artık e, avcı avlayacağım. Şöyle bir gelirse MiG yirmi bire ateşleyeceğim füzeyi. Tamam. Chaff Flare attı. Tüh, son anda Chaff Flare attı MiG yirmi bir. Bakın. Vuramadık. Hiç sıkıntı değil. Dönelim. MiG yirmi birin şu an e, inanılmaz derecede uçak kıstırdı. Tam olarak arada kaldı MiG yirmi bir. Ama benimle dogfight atıyor temel olarak. Neden benimle dogfight atıyor? Çünkü ya kime salladık ya? Arkadaşlar bu füzeyi salladım ama neyse. Şu öndeki MiG yirmi bire gidelim. Bu öldü zaten. Radar kilidimizi atıyoruz. Çok güzel bir şekilde dönüyor. Arada bir de Chaff Flare. Gördüğünüz gibi tam olarak balistik bilgisayar yardımlı düşman vurmayı görmüş oldunuz arkadaşlar. Nasıl vurduğumu da gördünüz. Takım çalışması verdi bu arada. Şurada bir uçak var ama buna yaklaşamıyorum herhalde. F yüz dört. Kilit de atamıyorum. Nedense. Çok hızlı gidiyor. üç dakikalıkta yakıtım kaldı. Yakıta da biraz dikkat etmem gerekiyor. İki füzeyi de salladık. Hiçbir işe yaramadı füzeler. Ya biz bu F yüz dörde yetişemeyiz anlaşılan. Gerçi sonda bu Elite Ghost kalmış. Son uçak. Arkadaşlar.
Heh, bu da öldü. Şöyle. Asist alabilir miyiz? Asist alamayız. on numara beş yıldız. Şöyle güzel bir oyun daha çıkarmış bulunduk. iki kill aldık arkadaşlar. Bir yere, yer hedefi vurduk. Bir tane de asist yaptık. Ya aslında daha fazla puan alabilirdik. En iyi manga ödülünü de aldık bu arada. Bakın ne kadar X P kazanacağız. Son bir oyun daha gireceğim bu uçakla. Onda da hatta bir base bombalayalım. Bir de base bombalama özelliklerini görelim. yedi bin kazandık. Bu arada uçak tam açık değil arkadaşlar. Böyle blue bir yanıcı bomba mı alsam? Yanıcı bombayı aktif edip oynayabilirim. Veyahut şöyle otuz milimlik kemerleri de aktif edebiliyormuşuz. Neyse. Şöyle yanıcı bombamızı biz aktif edelim. Yanıcı bombaları e, dizip hemen oyuna geçelim arkadaşlar. Dostlar son oyunu base'den başlattım. Hem biraz sohbet edelim hayat hakkında hem de biraz bakalım uçağın bombardıman özellikleri nasılmış diye biraz erken başlattım. Şimdi bakıyorum şurada bizi geçen uçaklar büyük ihtimal bomba taşımayan uçaklar. Bu arada dört tane Blue bir yanıcı bombasından aldım. Ay Jaguar I S hala oynayan var ya Hindistan. Oyuna var ya bir sürü Hindistan uçağı eklendi arkadaşlar. Gerçekten Türk uçağından daha çok Hindistan uçağı var şu an oyunda. Türk uçağı da zaten bir tane eklediler. Türk uçağı eklemesinler arkadaşlar. Neden eklemesinler? Çünkü bir gün Türk ağacı gelecek olursa bu kadar dağılmış bir şekilde olmasın. Yani mesela Hindistan ağacı gelmeyecek. Neden? Bir sürü Hindistan aracı eklediler oyuna. Ama Türk ağacı gelecek olursa eğer bir gün, mesela F yüz dört İtalya'da, onu nasıl çekeceksin? Çekemeyeceksin. F yüz dört bizim çok güzel bir uçağımız. F yüz dört S T A F. O yüzden mesela gidip bir F on altı ekleyebilirler veyahut Türk F beşi ekleyebilirler. Ama gerek var mı böyle bir şeye? Bence yok. Şimdi şurada bir bombardıman uçağı var. Tornado görüyorsunuz. Bizi geçti bunlar. Normal arkadaşlar. Bizim şu an kullandığımız uçak bombardıman uçağı değil. O yüzden hani bomba taşıyoruz ama Allah'a emanet. Tornado bizden daha önce gidecektir. Bu tam bir bombardıman uçağı. Şu an aynı rütbede oynuyoruz zaten. Tornado on bir nokta üç bir yerde, biz on bir nokta sıfır bir yerdeyiz. Her neyse dostlar, arkada da bir Tornado var. Bakın uçak şu an bomba aldığı zaman çok güzel yüklenemedi. Fark ettiğiniz gibi. Hala hızımız bin yetmiş, yeni yeni bin yetmişe çıkabildik. Bu uçak aslında bir bombardıman uçağı değil arkadaşlar. Biz biraz sohbet edelim, muhabbet edelim diye bombardıman almış bulunduk. Onun dışında bu e, skin'in linkini isteyeceksiniz arkadaşlar yorumlarda. Ben de diyeceğim ki buraya kadar izlemeyenler için, buraya kadar izleyenler için şey diyeceğim. Arkadaşlar şurayı bakın, videonun devamını da izleyin, tamamını izleyin diyeceğim. Bu bir şey turnusolu olacak, izleme turnusolu. Ama maalesef arkadaşlar bunun e, artık şeyi bende yok. Bir dakika, şurada bir F dördümüz var.
Yok, vuramadık. Tamam. Hmm, F dört F var önümüzde. Önümde dağlar. Tornado var bir adet. Ama gidip base bombalayacağız. Elbette tabii ki. Kutsal görevimiz base bombalama görevini icra edeceğiz arkadaşlar. Yanımda da bir F beş C var. Gördüğünüz gibi o bana gelmesin ya. Şuradaki kuleler çok güzel duruyormuş. Arasından geçeceğiz arkadaşlar. Şu F dört F'e bir atalım füzemizi. Anladım, vuramadık. Her neyse, şu A onlar bize füze sallayacak. Garanti füze sallayacak A onlar. Onların füzesinden kurtulmak çok kolay arkadaşlar. Şu yukarıda da bir A on var. Evet, onun füzesinden de kurtulduk gördüğünüz üzere. Uçakta bu arada şey yok galiba. Balistik bilgisayar yok. Bombaları ben kendi elimle bırakacağım. Tamam. Üstü imha ettik. Çok tatlı bir şekilde imha oldu üst. A onlar beni takip ediyor. Gelin bakalım A on kardeşler. Bizim uçak ayıldığı zaman arkadaşlar güzel işler çıkartacağız. Önümüzde bir A on var. Çok güzel. on numara beş yıldız. Diğer A onlar zaten bize yetişemez. A onun maksimum hızı yedi yüz bildiğiniz üzere arkadaşlar. Bizim şu anki hızımız A onu vurdum. Evet, birinci kilimizi çıkarmış bulunduk buradan. Şimdi ikinci kilimize doğru gidiyoruz. Hava frenimiz açık. Evet, hava frenini açtık arkadaşlar. Maalesef yanlışlıkla onu geri kapatmayı unuttuk. Şimdi buradan bir F beş bize geliyor. Bir tane de MiG'imiz var. Gördüğünüz gibi. Vuramadım. Çok kötü vurdum. Çok kötü ateşledim daha doğrusu. Çok kötü vurdum yanlış bir tabir olur. Ama bizim adamı ateşliyordum arkadaşlar. Pardon. Evet, bunu da aldık. Ciddi hasar. Gördüğünüz gibi ya bu uçağın şeyine kötü diyorlar ama arkadaşlar. Bence uçağın şeyi güzel. Böyle inanılmaz kötü bir e, şey yok. Şuradaki MiG yirmi bire daha döneceğim arkadaşlar. Vuramadık. Önemli değil. Şu A, e, kuleye çarpmayalım. Ben bu MiG yirmi biri alırım bu arada. Manevra olarak ondan daha iyi dönüyoruz. Evet, önümüze aldık MiG yirmi biri. Birazdan da ateşleyeceğim. Ya çakılma kanka ya. Binaya çarptı arkadaşlar. Neyse, bir şey diyeceğim ama YouTube bizi banlar. Bir şey demeyeceğim. <laughs> Sadece binaya çarptı demekle yetineceğim arkadaşlar.
Lan nasıl vuramadık ya? Var ya şu herifi vuramamam arkadaşlar büyük yetenek. yüz on altı topumuz kaldı bu arada. O F beş C uçuyor. Neden uçuyor anlamıyorum. Ama uçuyor. F beşe dönelim. Ondan sonra buradan da J yediye doğru yol alalım. Şöyle. Ya dostum bir şu chaff flare'ını atma ya. Heh. İsabetimizi attık arkadaşlar. O asistimizi alacağız. En azından bir asist. Bir asist, bir asisttir. Şuradaki J yedi D'ye doğru gidelim. Afterburner'ı kapatmışız. Neden kapattığımızı bilmiyorum. Oyun bayağı aksiyonlu ya. Bu uçaklar ne zaman böyle oynasam yüksek kill sayısına erişebiliyoruz. Bu arada yirmi sekiz tane topumuz kaldı. Öyle her şeyi ateşlemeyeceğiz arkadaşlar. Yavaş yavaş tek tek. Evet, tek tek dedim ya, on sekiz topumuzu bıraktık. Son adam bu mu? Evet, son adam buymuş. Son on sekiz top. Base'e doğru gidiyoruz. Yetişemeyeceğiz ya. Biz bu elemana yetişemeyiz arkadaşlar. Ama sonuna kadar takip edeceğiz. Yapacak bir şey yok bu saatten sonra. Bu arada arkadaşlar ikinci bir ekrana geçtik. Ee, biraz iş yoğunluğum hafiflesin. Sizlere artık yeni böyle çift ekranla yayın yapacağım. Daha güzel yayınlar ortaya koyacağız. Bu arada eğer kanala abone değilseniz arkadaşlar, kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Bir YouTuber'ın en iyi şeyi abone sayısıdır arkadaşlar. En iyi gaza getirme olayı. İkinci olay da yorum ve like'larınız. Eğer buraya kadar izlediyseniz sizden bir yorum bekliyorum. Zaten buraya kadar izleyen insanlar genel olarak şey... Evet arkadaşlar, on sekiz topumuz vardı. on sekiz topla da bu elemanı indirmiş olduk. Gördüğünüz gibi spin'e girdi. Uçak imha ettik. on numara beş yıldız. iki bin beş yüz yirmi dört puan yaptık. üç kill bir de asist yaptık. on numara beş yıldız. Gerçekten son oyunda tatlı oldu. Bir de hem base de bombaladık. O, bakalım kaç X P kazanacağız. Uçağın özelliklerini de araştırıyoruz bu arada. Bununla birlikte. Daha önceki oyunda bir özellik açmıştık. Şimdiki bu, bu oyunda da bir adet daha bomba açmış bulunduk. Gayet tatlı ve güzel. Arkadaşlar bu uçak da bu şekildeydi. Yorumlarınızı bekliyorum eğer buraya kadar izlediyseniz hepiniz. Bir yorum, bir like. Bu garibana çok görmeyin. Ya tabii şaka yapıyorum arkadaşlar. Beğendiyseniz yorum, like atabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Discord'a katılmadıysanız Discord'a da gelip katılabilirsiniz. Kanalın açıklama kısmında bulunuyor. İyi günler, iyi oyunlar. İstediğiniz uçak varsa onu da yorumlara yazın arkadaşlar. Değerlendiririz. Sağlıcakla kalın.